Merhaba fizyoterapik Yorumların değerli sahipleri. Bugün İstanbul'dayız ve çok sevdiğim bir meslektaşımla birlikteyiz. Sayın fizyoterapist Aymen Balıkçı. Hoş geldiniz demek istiyorum.
Hoş bulduk.
Evet, çok e, sosyal medyadan takip ettiğinizi biliyorum. Ben de onu takip ediyorum ve özellikle yaptığı işlerden e, bugün sizin için sorular hazırladım. Önce ben Aymen Balıkçı hepimizi bildiğimizi düşünüyoruz ama siz kendi kelimelerinizle bize sizi anlatır mısınız?
Hı hı. Ee, basitçe iki bin altı İstanbul Üniversitesi mezunuyum. Ee, yüksek lisans ve doktoramı fizyolojide yaptım. Ee, mezun olduğumdan bu yana hep çocuklarla çalıştım, pediatrik popülasyonla çalıştım. Ee, yurt dışında birçok mesleki eğitime katıldım. Şu anda Fenerbahçe Üniversitesi'nde öğretim üyesiyim. Ergoterapi bölümünde. Ee, aktif olarak danışan e, alıyorum ya da danışanlarımız var. Ee, bununla birlikte birçok araştırmada bulunuyorum. Ve bildiğiniz üzere burada da yaptığımız gibi eğitimlerde hem eğitmen, hem asistanlık, hem koordinatörlük yapıyorum.
Evet. E, Aymen Balıkçı dediğimizde hem fizyoterapist, şimdi de ergoterapide hoca olduğunuza göre ergoterapiyle de ilişkinizi bize bahsedebilir misiniz? Nasıl bakıyorsunuz bu iki mesleğe?
Ee, şöyle, ben iki mesleğin aslında çok ayrılır meslekler olduğunu, yani ayrık ama ayrılabilir meslekler olmadığını düşünüyorum. Fizyoterapistim. Ben hiçbir zaman kendimi ergoterapist olarak tanımlamıyorum ama ergoterapiden e, çok şey öğrenmiş bir fizyoterapist olduğumu düşünüyorum. E, aslında iki bin on birde başladı benim ergoterapiyle ilgili maceram. Yurt dışında birçok eğitim aldım ve bu eğitimlerin çoğunluğu duyu bütünlemeyle başladı her şey ve çoğunluğu ergoterapistlerden de. Ve ergoterapistlerle birlikte çalışmaya da başladım ve onlarla çalışmaya başladıkça onların bakış açısını kendi bakış açıma ya da fizyoterapi bakış açısına iyice entegre etmeye başladım. Dolayısıyla şey, bakış açısı ergoterapiye çok yakın olan bir fizyoterapistim demek en doğrusu oluyor sanki.
Evet. E, bizi hem ergoterapistler hem fizyoterapistler e, dinliyor.
Hı hı.
Ben e, geri dönüşlerden bunu alıyorum. Duyu algı motordan bahsettiniz. Burada da bir eğitim e, organize ettiniz ve gerçekten sizi e, çok eforunuza hayran kaldım. Hiç böyle hiç durmadan, çok can yürekten bir motivasyonunuz var. Bu motivasyonunuz nereden geliyor? <laughs> E, bu ayres duyu algı motor e, eğitimine olan aşkınız mı, mesleki aşkınız mı? Ben bu konuda sizin hislerinizi merak ediyorum.
Ya aslında, aslında benim mesleğimde çok değerli hocalarım da oldu ve bu değerli hocalarım bana çok bence iyi yol gösterdi ve çok iyi yerlere gelmeme yardımcı oldular bence, yol göstererek, vizyon vererek. Her zaman dediğim gibi ayres duyu bütünlemeyi öğrenmek benim hayatımda bir dönüm noktası oldu. Çünkü gerçekten olaya farklı bir açıdan bakmayı öğrendiğim bir yer oldu ve yabancı hocalarla yaptığım işte hem çalışma hem onlardan aldığım eğitimler benim vizyonumu çok geliştirdi, bakış açımı çok geliştirdi.
Ee, tabii düşünce yapınız ve bakış açınız değiştikçe çok daha hızlı öğrenebiliyorsunuz, çok daha hızlı alıyorsunuz ve bilmek çok mutlu ediyor. Öğrenmek çok mutlu etmeye başlıyor belli bir saatten sonra. Anlatmak çok çok daha mutlu eden bir hale geliyor. Aslında ben anlattıkça öğreniyorum, öğrendikçe anlatmak istiyorum. Enerjim, yani evet duyu bütünleme modelini seviyorum ama sanırım sadece duyu bütünleme ile ilgili değil. Çünkü ben başka konuları anlatırken bildiğim onlarla da mutlu oluyorum. Ee, anlatmak, öğrenmek sanırım en sevdiğim aktivitelerden bir tanesi. Yani benim uğraşım muhtemelen, hani herkesin bir okupasyonu var, ergoterapideki kavram bu. Benim en böyle sevdiğim okupasyonlardan bir sanırım öğrenmek, öğretmek.
Çok güzel. Hayat boyu öğrenmeye evet diyorsunuz.
Yüzde bir milyon <laughs> kesinlikle yani öyle olmalı.
Evet. Peki bizi ilk kez duyan, bu sözlerinizi, Ayres'i ilk kez duyanlar için duyu algı motoru nasıl tariflersiniz? Ne demek istersiniz? Bu program nasıl bir program?
Ya basit olarak hep şeyden bahsediyoruz. Duyu bütünleme, yani bugün eğitimde de bahsettik. Duyu bütünleme sinir sisteminin bir fizyolojik süreci aslında. Ayres duyu bütünleme de işte birçok davranışı altında yatan bu fizyolojik süreci değerlendiren, bu fizyolojik süreçleri düzenlemek için bir model aslında düzenlemek ve bu süreçleri desteklemek ve böylece günlük yaşamdaki katılımı arttırmak için bir model. Bu modelin dediğim gibi eğitimde de söylemiştim, kendine ait bir teorisi var, kendine ait değerlendirme yöntemleri var ve kendine ait özel bir müdahale yöntemi var. Ve en önemlisi bu yöntem başta otizm olmak üzere birkaç tanı grubunda ya da sadece duyu bütünleme bozukluğu olan çocuklarda kanıta dayalı bir müdahale. Dolayısıyla bu programı şöyle anlatabiliriz. Bu program, yani Ayres Duyu Bütünleme Müdahale Programı, kendine özel bu teorinin öğrenildiği, değerlendirme, kapsamlı değerlendirme yönteminin ve müdahale yönteminin öğrenildiği spesifik bir yöntemdir ve e, mezuniyet sonrası kesinlikle hem ergoterapistlerin, hem fizyoterapistlerin, hem dil konuşma terapistleri ve odyologların katılabileceği ve katılması gereken bu modeli uygulamak için bir eğitim programı. Yani bu eğitim programı sadece lisans düzeyinde aldığımız eğitimle hangi meslekten olursak olalım uygulayabileceğimiz bir program değil. Bu mezuniyet sonrası ekstra en az yüz yirmi saatlik eğitim gerektiren spesifik bir program. Dünyanın her yerinde de böyledir. Bu programın en büyük özelliği bütün dünyada akredite bir program. Yani hem Amerikan Ergoterapi Dergisi tarafından akredite hem de dünyanın neresine giderseniz gidin buradan alacağınız sertifikayı kullanabiliyorsunuz. Hatta mesleğiniz kabul olmasa dahi, yani lisansınızı kabul etmiyor bazı ülkeler, örneğin İngiltere'de. Ama bu sertifikayı kabul ediyorlar ve sizi bu sertifikayı çalıştırabiliyorlar. Bu şu anlama geliyor. Aslında bütün ulusların tanıdığı global bir eğitim bu. Onun için bizim için değerli.
Evet. Peki bu yüz yirmi saat ne kadar sürüyor bu eğitim, ne kadar ve içeriği de?
Hangi bölümleri var?
Şöyle aslında temel olarak teori, değerlendirme, yorumlama, hipotez oluşturma ve müdahale gibi dört temel bölümde oluşuyor. Fakat Klasi'nin programını kullanıyoruz. Klasi bir organizasyon. Bu organizasyonun kendi programı altı modülden oluşuyor. Birinci modül teoriden oluşuyor. İkinci modül değerlendirme araçlarını tanımak. Üçüncü modül kapsamlı değerlendirme pratiği. Dördüncü modül e, hipotez oluşturma ve yorumlama üzerine. Beşinci modül ise ayres duyu bütünleme uygunluk ölçütü. Altıncı modül ise müdahale modülü. Bu modüllerden üçüncü ve altıncı modül birebir yüz yüze oluyor. Diğerleri online kayıt olarak yapılıyor. Ee, bu normalde Klasi'nin programı ve bu Klasi'nin programı toplamda zaten yüz yirmi saat minimumu karşılayan bir program. Fakat biz Senson olarak, ben de Senson'un kurucusu olarak özellikle Türkiye'deki meslektaşlarımızın bu konuyu daha iyi anlaması ve sentezlemesi ve insanların gerçekten bu konuyu anladığını ve iyi yaptığını bundan emin olmak için aslında ekstradan her şeye, modüle diyeyim, ekstra saatler ekledik. Biz de eklediğimiz saatleri de hani ekleyecek olursak biz de dört tane bölüm ekledik. Biz de teori ve nörofizyoloji, değerlendirme, yorumlama ve hipotez oluşturma ile ilgili ve müdahale ile ilgili ekstra ikişer günlük, toplam sekiz günlük, evet aşağı yukarı iki yüz kırk saati bulan toplam bir eğitime dönüştürdüğümüzü düşünüyorum. Çünkü webinarlar var arada verdiğimiz. Yani şöyle söyleyebilirim, yaklaşık iki yüz kırk saat, bir yıl içinde toplamda iki yüz kırk saatlik bir eğitim almış oluyor katılımcılar. Bu da bence çok yüksek bir hani yoğunlukta bir eğitim. Asıl istediğimiz şey buradan bu programı bitiren insanların çocuk ve ailelere gerçekten bu anlamda zorlukları olan çocuklara ve ailelerine yardımcı olabildiğine emin olmak.
Evet, ben şunu anlıyorum. Öyle can yürekten veriyorsunuz ki sadece eğitimle kalsın istemiyorsunuz ve insanların bunu iyice öğrenmesini, ne kadarsa o kadar daha tekrarı, bir yıla yaklaşan bir program bu.
Evet. Hı? Evet, evet. Toplamda bir yıl.
Ve bu eğitimi alanlarla da irtibatınızı kesmiyorsunuz bildiğim kadarıyla. Onlarla bir yıl sonrasında yeniden farklı projelerde de birlikte oluyorsunuz. Neler yapıyorsunuz?
Şöyle aslında bizim süpervizyon programımız da başladı. Çünkü aslında bu programın bir devamı olarak gerekliliklerden bir tanesi süpervizyon. O da şu, aslında bu programı bitirdikten sonra süpervizyon şunun için çok önemli. Gerçekten yaptığımızı denetleyecek birinin olması bizim için çok önemli. Yaptığımız en büyük programlardan bir tanesi, projelerden bir tanesi bu. Bununla birlikte bu bir temel program. Temel programın üzerine daha detaylı öğrenebilecekleri yurt dışından hocalarla destekli yine birçok ekstra programlar açıyoruz. Böylece hem dinamik kalıyor katılımcılar, hem yaptıklarından daha emin oluyorlar. Bir de dediğim gibi öğrenme bir süreç. Ne kadar öğrenmeye devam ederseniz o kadar daha iyi öğreniyorsunuz. Ben bugüne kadar Yani hiç almadıysam yirmiye yakın tekrarla bu eğitimi almış oluyorum ve farklı hocalardan. Bu mükemmel bir deneyim. Çok şanslı olduğumu da düşünüyorum bu konuda. Evet. Çünkü yirmi defa ve farklı hocalar gerçekten zihninizin çok farklı çalışmasına neden oluyor.
Hocam siz yirmi kez dediğinize göre Aymen Balıkçı olmak için kaç sene harcadınız
Ya şöyle aslında çok benim aslında bence bütün bu alanda her şey, yani aslında iki bin yedide başladı ama asıl maceram ben iki bin on bir benim için güzel bir dönüm noktası.
bu alanda?
iki bin on birde her şey başladı. Çünkü ilk yurt dışına çıkışım İngiltere, Londra, hem buraları gezmek, görmek hem de gerçekten farklı insanların nasıl düşündüğünü görmek o zaman başladı. Yani bunun için on bir on iki sene en az harcamış olabilirim ama şöyle düşünmek lazım. Bence bir insan bir hani işte ne bileyim Aymen Balıkçı ya da başka bir isim fark etmez. Olmak için doğduğundan beri hazırlanır. Ya ben hayatım boyunca çocuklarla oynamayı seven, ne bileyim hayvanları seven, onlarla iyi etkileşim kuran, ondan sonra üniversitede gerçekten öğrenmeyi seven, bunun için çabalayan, üniversite hayatım boyunca da model aldığım hocaların peşinde olan, yani hiçbir bana getirisi olmadığı halde sadece öğrenmek için biriydim. İkinci sınıfta fizyoterapist abilerimizin yanına gidip işte onlara destek olan, hep bir şey öğrenmeye çalışan biriydim. Dolayısıyla bence belli bir noktası yok. Yani insan baştan beri ya olmaya çalışır ya da yani ne bileyim hani bu bence uzun zamandır olan bir şey.
Evet. Peki hocam şu an Türkiye'de e, bu kursu alan kaç kişi var?
Türkiye'de yaklaşık tahminimce yüz elliye yakın kişi olması lazım. Hatta en az yüz elli kişi. Fakat en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi şu, bizim ülkede kurslar alınıyor ve ondan sonra insanlar bazen kopabiliyor ya da e, sertifika programının şöyle bir özelliği var. Bir de pandemi de girdi tabii, bir sürü faktör var ama sertifika programının en büyük özelliklerinden bir tanesi program bittikten sonra sertifikanızı almanız için yapmanız gereken basit prosedürler var. Bu prosedürü tamamlayan sayısı o kadar çok değil ama bitiren programı yüz elli minimum insan var.
Evet. Kaçı uyguluyor sizin takibinizde?
Bence çoğu uyguluyor. Zaten buraya uygulamak için geliyorlar. Yani aslında uygulamak için gelmeyen çok az var diyebilirim.
E, peki en çok kimlerle çalışıyorlar?
E, genelde aslında buraya gelenler daha çok otizmli bireylerle çalışıyorlar ki zaten bu modelin e, kanıta dayalı en çok otizmle ilgili yayınları var ki bu da bence nokta atışı ya da doğru bir seçim bu anlamda.
Peki hangi meslek daha çok ilgi gösteriyor bu kursa?
Şu anda fizyoterapistler ama dünyaya baktığın zaman ergoterapistler. Yani dünyada yüzde doksan dokuz oranında bu eğitimleri ergoterapistler alıyor. Şöyle söyleyeyim, mesela Brezilya örneği vereyim. Brezilya'da bu kurs yılda on iki kere açılıyor ve on iki kere her kursta yetmiş iki katılımcı var. Ve halen sıra bekliyor insanlar ve bunların hepsi ergoterapist.
İngiltere'ye benim katıldığım kurslarda da altmış kişiden her zaman elli beşi ergoterapisttir. Bizim ülkede ise biraz tam ters köşe bir durum var. Daha çok fizyoterapistler katılıyor. Yani yüzde yetmiş oranda fizyoterapistler, yüzde yirmi oranda ergoterapistler, yüzde on oranda dil konuşma terapistleri ve bazen odyologlar.
Peki Türkiye'de en çok hangi ülke bu yöntemi kullanıyor?
Dünyada, da, dünyada aslında bu yöntem dünyada çok yaygın kullanılıyor.
Dünyada pardon. <laughs>
Fakat sanırım Amerika, İngiltere, daha Avrupa ülkelerinin bir kısmı. Mesela Almanya'da çok fazla değil ama Avusturya, Avrupa'da, Yunanistan, İngiltere, Kanada, Amerika'yı söyledik. Bunlar çok kullanıyorlar diyebilirim. Bazı Asya ülkeleri, Hindistan fena değil aslında bu konuda.
Hı hı.
Var bayağı.
Evet. Evet hocam, bu yönteme çok inandığınızı farkındayım ve gerçekten etkileyici bir eğitim sürecinde ben de katılma fırsatı buldum.
Hı.
Şunu merak ediyorum. Bu bu etkinliği özellikle otizmde olduğunu düşündüğünüzü söylediniz. Başka hangi alanlarda etkili olabilir? Bir de sadece çocuklarda mı?
Hı hı.
Mesela yaşlılarda, erişkinlerde de bu çalışılıyor mu?
Hı hı. Şöyle aslında daha çok çocuklarda çalışılıyor. Zaten çıkış noktası buydu. E, tanı gruplarında otizm en, özellikle kanıtları en çok ortaya konmuş olan e, tanı gruplarında. Ama şöyle söyleyeyim, yöntemle ilgili asıl tanım şu. E, günlük yaşamdaki katılım zorluklarının duyu bütünleme bozukluklarıyla olduğu, iliş, ilişkili olduğu kanıtlanmış bütün çocuklarda kullanılabilir gibi. Fakat burada mesela serebral palsi gibi fiziksel e, sınırlılıkları olan çocuklar çok tercih edilmiyor. Çünkü çocuğun aktif kendisini keşfetmesini istiyoruz. Dolayısıyla fiziksel sınırlı olmayan her çocukta e, katılım zorluğunun, duyu bütünleme bozukluğunun olduğunu düşündüğümüz bir durum varsa kullanabiliriz. Yetişkinlere gelince aslında yetişkinlerle çalışan bazı meslektaşlarımız var yurt dışında. İngiltere'de özellikle benim tanıdığım Kate Smith var, Ross Urwin var. Çalışanlar var yetişkinlerle fakat çok sınırlı ve kanıtlar da oldukça sınırlı. Dolayısıyla hem pratik anlamda yapılacakları tam ortaya konmaması nedeniyle ve bununla ilgili çok fazla background olmaması nedeniyle ve kanıtların az olması nedeniyle yetişkinlerle ilgili şu anda sınırlı bilgimiz var. Açık bir alan olduğunu düşünüyorum ben.
Evet. Peki sizce bu yöntem nereye doğru evrilecek? Gelecekte ne bekliyorsunuz? Hedefleriniz ne?
Hmm, bu yöntem bence bu yöntem daha da gelişeceğini ve birçok tanı grubunda özellikle hem ergoterapi hem fizyoterapi bütün yöntemlerin merkezinde olacak. Çünkü şey gibi düşünülüyor zaten. Bu hani duyu bütünleme bir sinir sistemi fonksiyonu ve bu fonksiyon aslında sinir sisteminin bir nevi şeyi gibi düşünebiliriz. İşleyiş şekli, yani öğrenme şekli, değişme şekli olduğu için birçok mesleğin temel e, modeli olacağını düşünüyorum. Ve birçok meslek bu modeli e, bence mesleki eğitimin ortasına koyacaktır. E, ve kendi uygulamalarını yaparken bunu göz önünde bulunduracaktır. Ve muhtemelen ileride birçok tanı grubunda kullanımıyla ilgili kanıtlar ortaya konacaktır. Ve muhtemelen daha esnek, farklı yerlerde, bahçede, evde bu yöntemi nasıl daha iyi kullanabiliriz ve güne ve yani günlük yaşamın içine nasıl yayabiliriz? Bence bu biraz daha ortaya konacaktır ki şu anda bunun üzerine araştırmalar yapılıyor zaten.
O zaman e, Aymen Balıkçı'nın hedeflerini alıp son e, sözümüzü <laughs> bağlayalım.
Benim hedefim, modelle ilgili hedeflerimden bir tanesi az, az, az önce anlattığım şey aslında e, ayres Duyu Bütünleme modelini günlük yaşamın içinde bir zenginleştirme modeli olarak nasıl sunabiliriz? Çünkü bazı aileler işte ne bileyim haftada bir gelebiliyor ama bu daha az etkili oluyor. Bunu nasıl her an, her dakika, her saniye e, ailelerin ve çocukların hayatlarına yedirebiliriz? Bu modelin bu halini geliştirmek e, benim en büyük hedeflerimden biri bu model için. Ama başka hedeflerime e, düşünecek olursak kendi geliştirdiğim hep modeline e, aynı ayres duyu bütünleme gibi kanıta dayalı bir modele dönüştürebilmek.
O çok güzel. Biz de bekliyoruz.
İnşallah.
Sizin modelinizi de konuştuğumuz bir gün yapalım inşallah.
Yapalım. Olur, olur.
Konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam.
Başarılar diliyorum.
Teşekkürler, çok teşekkürler.
<laughs> Sağ olun.